Merhaba arkadaşlar. Bize merhaba arkadaşlar, güzel beraber. Minecraft'ta korkunç bir harita yaptım yani. Emek harcadı biraz. Bunun ikinci bölümü falan var. Ben yaptım. Videoyu beğenirseniz 1000 like gelirse çekeceğiz yine. Yapıp çekeceğim. Diğer tarafını yapmadım şu an. Şimdi başlıyoruz videoya. Durun bir yatağa geçeyim. Ha, tamam. Aa, ne güzel bir gün ya. Olamaz. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Evim benim böyle değildi. Kapım da değildi. Ne oluyor? Dışarıda hiçbir şeyler güzel gitmiyor. Gözüm hiç gelmedi. Şimdi buradan alalım silahlarımızı. Şunu alalım. Şunu alalım. Taramalı alalım. 10 tane mermisi var. Bunun da var 10 tane mermisi. Şöyle yeniriz ya. Hiç de çok kötü gözüküyor. Zombiler mi bastı? Ne oldu ben anlamadım şimdi. Ama bir duruma bakacağım ben. Silahlarımı alayım. Hiç güzel gözükmüyor dışarı bana. Doğrusu. Hem böyle değil ya benim. Nasıl olabilir acaba? Ben uyudum kalktım. Bu ne ya? Evim nasıl bir şey olmuş? Ne oluyor ya? Bir bana birisi açıklasın. Telefon vardı kesin çekmiyor ya. Şunları şu kadar alsam yeter. Biraz del bomba alalım şuradan. 3 tane de değil. Allah. Dur şundan alalım. Bir tane bombamız var. Bu dünyayı yok eder. Şu bombamız siyah olan. O dünyayı yok edecek. Zorlandığımda kullanacağım ve kaçacağım oradan. Kaçabilirsem orada kesin şey yoktur. Kaçacak yer. Elime de silahımı alayım. Hadi. Haydi bismillah diyerek başlayalım. Da. Şimdi seni almayalım. Füze alalım. Füze alalım. 2 tane füze yeter diye umuyorum. Haydi bismillah diyerek başlayalım. Şu bomba atar çok sıkıcı o. Çok hızlı sıkabilir. O yüzden Allah. Hadi geç. Hadi. Geç. Oyun çok kasıyor farkındayım. Ben zor yaptım. Bir de büyük yapmadım o kadar. Dışarı çıkayım, arabamı bineyim, spor salonuna gideyim. Arkadaşlar bunu beğendiniz mi? Tuş koyuyorsunuz. Ağzı çalışıyor bir de. Ya.
Allah Allah, ne oluyor acaba? Bir gidelim. Ne oluyor? Ne oldu? Araba durdu bir an. Allah. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Zombi sesleri geliyor. Ana! Aa, bu sıkıyor. Sen kime sıkıyorsun? Oğlum sen kime sıkıyorsun? Aa, atarım işte. Uş, silahı da var. Sen kime sıkıyorsun lan? Her şeyimi 5 mer. Ananı! Ana! Git lan. Ne oluyor lan bu dünyaya? Allah! Allah, öleceğim. Hayır. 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 Ölemem. Ölemem. Ne oluyor? Ne oluyor? Ana! Şehir yanıyor. Ne oluyor? Oluyor, yangın çıktı. Söndürün. Öyle bomba attım herhalde onun yangını. Ya şehrim yandı. Gidelim, şehir yandı. Hayır. Söndür şunları. Ya söndür. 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 Ne oluyor? Ne oluyor canım dostum biraz. Ay, ölüyordum. Buradan kesin çıkış yok. Yanıyorlar zaten zombiler. Gel. Hayır bismillah. Allah. Kırdım. Kırdım. Gel gel. Gel. Ah. Öl. Vurdum, ölmedi. Başka var mı? Var. Var orada. İşte ben bir Fire in the Hole atmak istiyorum. Fire in the hole! Fire in the hole! Gir gir gir. Dal dal dal. Burayı yıkamam çünkü burada askerler şey yapıyor. Aa, bir sürü asker öldürmüşler. Şerefsizler. Lan. Elveda edin. O kadar kişiyi nasıl öldürürsünüz lan? O kadar kişi masumdu, masumdu. Ne yaptınız onlara? Masumdu onlar. Onlar masumdu. Ne yaptınız onlara? Söyle lan. Söyle. Ne yaptınız onlara? Ne yaptınız onlara? Görüşürüz. Tok. Tok. Ah, sonunda. Yine.
Ara.
En tatlı malı götürür. Kurban sen ol.
Az baba, ben bir şey yapıyorum, kapatır mısın?
Oğlum.
Ya baba, bir şey yapıyorum, kapatır mısın?
Ne yapayım oğlum?
Kapatır mısın diyorum, bir şey mi yapıyorum?
Ne yapıyorsun oğlum?
Kapat kapat kapat.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Kime ki bana mı yollayacaksın?
Yok, oyun çekiyorum.
Senin amına koyacağım oyunu.
Lan baba konuşma. Öldürdüm herkesi. Sonunda. Arkadaşlar babam aradı. Ne diyor? Aha. Sen çok güçlüsün bana karşı. O yüzden seni elveda. Söyle lan, diğerleri nerede? Söylemem. <laughs> Söyle lan. Sıkarım kafana. Ölmek istiyorsan böyle olur. Ne diyor? Dikkat, çalışma var. Giren ölebilir. Sandığı açma. Iy, bunlar ne ya? Iy, üstümdeki eşyaları da atayım bari. Gerek kalmadı artık. Evden taşınayım. Başka yerlere gideyim artık. Buraya kazanım birkaç gün sonra. Artık araca falan gerek kalmadı. Araç dursun. Belki yol çıkıp gidebilirim. Evden taşınmam lazım. Şu küreye olup evden taşınacağım. Buraya kazacağım ve evden taşınacağım. Şuraya bak. Şuraya bir bomba atayım da onlar batırsın. Ay güzelim evim gitti güzelim. Görüşürüz koyun bey. Annemi babamı çok özlüyorum. Her gün de özleyeceğim. Şimdilik hoşça kalın.